Merhaba sevgili SAT-7 TÜRK izleyicileri, ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bugün Yaşam Nefesi programında yeryüzünde nefes alan her insanın ortak çığlığına, ruhumuzun en derin susuzluğuna odaklanacağız. Tanrı'da şifa bulmak ve içsel huzur. Dünyaya baktığımızda her yerde bir kırıklık görürüz. Sadece fiziksel hastalıklar değil, kırık kalpler, yaralı anılar, kaygılı zihinler ve huzursuz ruhlar. Modern tıp bedenimizi tedavi etmekte harikalar yaratabilir. Ancak ruhumuzun kanayan yaralarına dikiş atamaz. İlaçlar ağrıyı uyuşturabilir ama acının kökünü söküp atamaz. İşte bu noktada insan elinin bittiği yerde Rabbin eli başlar. Kutsal Kitap Tanrı'yı Yehova Rafa, yani şifa veren Rab olarak tanıtır. Bu onun sadece yaptığı bir iş değil, onun kimliğidir. Bugün Tanrı'nın şifasının sadece bedensel bir iyileşme olmadığını, ruhu, canı ve bedeni kapsayan bütünsel bir restorasyon olduğunu ve dünyanın veremediği o anlayışı aşan huzurun nasıl elde edileceğini konuşacağız. Şifa kavramını anlamak için önce yarayı anlamalıyız. İnsan neden hastadır? Neden ruhumuz huzursuzdur? Başlangıçta Aden bahçesinde hastalık, ölüm ya da depresyon yoktu. İnsan Tanrı ile tam bir uyum içindeydi. Ancak günah dünyaya girdiğinde bu uyum bozuldu. Günah sadece ahlaki bir suç değil, aynı zamanda varoluşsal bir hastalıktır. Bizi yaşam kaynağından koparan bir virüstür. Dolayısıyla her türlü şifa aslında o kaynakla yeniden bağlanmakla başlar. İsa Mesih'in hizmetine baktığımızda onun gittiği her yere şifa götürdüğünü görürüz. Körler görür, kötürümler yürür, cüzzamlılar temizlenir.
Ama İsa'nın şifası asla sadece fiziksel değildi. O felçli adama kalk yürü demeden önce oğlum günahların bağışlandı dedi. Çünkü İsa biliyordu ki ruhun affedilmesi bacakların yürümesinden daha büyük ve daha kalıcı bir şifadır. En büyük hastalık felç değil, Tanrı'dan uzak olmaktır. Tanrı'da şifa bulmak, öncelikle onun egemenliğine teslim olmakla ilgilidir. Birçok insan şifayı eski konforlu hayatıma geri dönmek olarak algılar. Oysa Tanrı'nın amacı bizi eskiye döndürmek değil, bizi yeni bir sevgiye taşımaktır. Yakup peygamberin Tanrı ile güreştiği geceyi hatırlayın. Yakup o geceden topallayarak çıktı. Ama ruhsal olarak iyileşmiş, kimliği değişmiş ve İsrail olmuştu. Bazen Tanrı içimizdeki gururu, kendine yeterliliği kırmak için fiziksel zayıflıklara izin verir. Bu onun bizi sevdiği, sevmediği anlamına gelmez. Aksine bizi daha derin bir şifaya, yani karakterin şifasını hazırladığı anlamına gelir. Pavlus bedenindeki diken için 3 kez dua etti. Ama Rab o dikeni almadı. Bunun yerine lütfum sana yeter, gücüm güçsüzlükte tamamlanır dedi. Gerçek şifa bazen hastalığın geçmesi değil, hastalığın ortasında Tanrı'nın lütfunun yeteceğini keşfetmektir. Hastalıklarımız veya zayıflıklarımız ne olursa olsun, isyan etmek yerine senin lütfun bana yeter diyebilmek için dua edelim. Bedenimiz zayıfken bile ruhumuzun onun gücüyle yenilenmesi için Rab'be sığınalım. Ya Rabbi İsa, her şeye gücü yeten Yüce Rabbimiz, senin huzuruna geliyoruz ve sana dua ediyoruz Rabbi İsa. Hastalıklarımız olduğunda, zayıflıklarımız olduğunda, Tanrım biz gene de lütfun bana yeter diyebilelim Ya Rabbi İsa. Senin lütfun her durumda, her zaman bütün zorluklarımızın üstesinden gelsin ve üstünde olsun diye dua ediyorum Tanrım. Bunu yaşayabilen, bununla yaşayabilen bir ömür diliyorum Ya Rabbi İsa kendi hayatlarımızda. Ve Tanrım, şu an eğer bedensel olarak sıkıntılarımız varsa, Tanrım onlara şifa vermen için de dua ediyorum. Ama Tanrım şifadan önce sen yüreklerimizi kurtar ve yüreklerimizi Yüreklerimizin yenilenmesini sağla diye dua ediyorum Ya Rabbi İsa. Senin yüce ve görkemli isminle dua ediyorum. İsa Mesih'in adıyla. Amin. Gelelim içsel huzura. Kutsal kitaptaki huzur kavramı İbranice şalom'dur. Bu kelime Türkçedeki barış veya huzur kelimelerinden çok daha derin bir anlama sahiptir. Şalom, bütünlük, tamlık, eksiksiz olma hali, her şeyin yerli yerinde olması demektir. Dünya huzuru sorunsuzluk olarak tanımlar. Cebinde paran varsa, sağlığın yerindeyse, düşmanın yoksa huzurlusundur. Ama bu huzur pamuk ipliğine bağlıdır. Bir telefon ziliyle, kötü bir haberle anında yok olabilir. İsa'nın vaat ettiği huzur ise farklıdır. Yuhanna 14-27 ayetlerinde şöyle söyler. Size esenlik bırakıyorum, size kendi esenliğimi veriyorum. Ben size dünyanın verdiği gibi vermiyorum. Yüreğiniz sıkılmasın ve korkmasın. İsa'nın huzuru fırtınanın yokluğu değil, fırtınanın ortasındaki sükunettir. Öğrenciler teknede fırtınadan korkarken İsa uyuyordu. Onun içindeki huzur dışındaki fırtınadan büyüktü. Tanrı'da huzur bulmak, hayatınızdaki dalgaları dindirmek zorunda kalmadan teknedeki İsa'ya güvenmektir. Japon kültüründe kintsugi adında büyüleyici bir sanat vardır. Kırılan değerli seramikler çöpe atılmaz. Tam tersine kırık parçalar altın tozu karıştırılmış özel bir macunla birleştirilir. Sonuçta ortaya çıkan eser eskisinden çok daha değerli ve güzel olur. Çünkü artık o altın damarlara sahiptir. Tanrı'nın bizim hayatımızdaki şifa çalışması da tam olarak böyledir. Biz kırıldığımızda, parçalandığımızda ben artık işe yaramam diye düşünürüz. Oysa Tanrı o kırık parçalarımızı alır ve lütfunun altın macunu ile birleştirir. Hayatınızdaki yaralar, acı hatıralar ve zayıflıklar Tanrı'nın elinde birer sanat eserine dönüşür. İyileşmiş bir kırık, hiç kırılmamış bir parçadan daha güçlüdür. İsa'nın dirilmiş bedeninde bile çarmıh yaralarının izleri duruyordu. Bu izler onun zayıflığı değil, zaferinin nişanıydı. Sizin yaralarınız da Tanrı'nın lütfunun parladığı altın damarlar olabilir. Utanç duyduğunuz o hikaye başkalarına şifa verecek bir tanıklığa dönüşebilir.
Tanrı israf etmez, acıyı bile. İçsel şifanın önündeki en büyük engel çoğu zaman geçmişin yaralarıdır. Çocukluk travmaları, reddedilme, ihanet, başarısızlıklar. Bunlar zamanla ruhumuzda iltihaplanır ve acı kökler oluşturur. Bir yaranın üzerini kapatmak onu iyileştirmez. Sadece enfeksiyonu derinleştirir. Tanrı bizlere ruhsal ameliyat yapmak ister. Bu acı verici olabilir çünkü Tanrı o anları deşip irini akıtmak zorundadır. Davut, senden gizledim de kemiklerim eridi der. İtiraf edilmeyen acı bedeni bile hasta eder. Ama ne zamanki acımızı, öfkemizi, hayal kırıklığımızı Tanrı'nın ışığına çıkarırız, işte o zaman şifa süreci başlar. Tanrı'ya dürüst olun, İyiyim rolü yapmayın. Eyüp gibi acınızı haykırın. O kırık kalplere yakındır ve ruhu ezik olanları kurtarır. Bu noktada bağışlamanın iyileştirici gücüne değinmek zorundayız. Birçok insan başkalarını affedemediği için hasta kalır. Bağışlamamak, zehrin kendi içip karşısındakinin ölmesini beklemek gibidir. Zehirlenen sizsinizdir. Kin, öfke ve intikam isteği insanın bağışıklık sistemini, ruh sağlığını ve maneviyatını çökertir. İsa'nın dua ederken birine karşı bir şikayetiniz varsa bağışlayın emri sadece ahlaki bir öğüt değil, ruhsal bir reçetedir. Affetmek, o kişiyi haklı bulmak değildir. Affetmek, o kişinin sizin üzerinizdeki duygusal hakimiyetine son vermektir. Yüreğinizdeki yargı kürsüsünden o kişiyi indirmek ve onu asıl yargıç olan Tanrı'ya teslim etmektir. Bunu yaptığınızda içinizde bir düğümün çözüldüğünü ve iyileşme ırmaklarının akmaya başladığını hissedeceksiniz. Yüreğimizde tuttuğumuz kin, öfke ve affedememe yüklerinden kurtulmak için dua edelim. Bize zarar verenleri İsa'nın adıyla bağışlayıp kendi ruhumuzu özgür bırakmak için Rab'den güç dileyelim. Rabbi İsa, Tanrım, biz affetmek ve bağışlamak istiyoruz ya Rabbi İsa. Sen bunları bize öğret diye dua ediyorum. Şu an ekranlarımızın başında ya da Kendi yüreğimde de Tanrım böyle bir duygu varsa ve bu duygularla yaşıyorsak Ya Rabbi İsa, affetmemek ve bağışlamamak gibi duygularla, Tanrım sen bize öğret diye dua ediyorum. Ve affetmemizi, bağışlamamızı sağla. Bizi ruhsal yüklerden kurtar diye dua ediyorum Ya Rabbi İsa. Bunu üstümüzden atabilelim Tanrım. Ve Ya Rabbi İsa, şu an hastalıkları olan insanlar için dua ediyorum. Sen onlara şifa ver, onlara yardımcı ol diye dua ediyorum. Ama Tanrım biz senin dediğin gibi demek istiyoruz Ya Rabbi İsa. Tanrım lütfen onları bağışla. Bize böyle bir yürek ver diye dua ediyorum. Ve bugün bağışlayamayan herkes Tanrım, bağışlamayı öğrensin ve bağışlamayı sağlasın diye dua ediyorum Tanrım. Senin yüce ve görkemli isminle dua ediyorum. İsa Mesih'in adıyla. Amin. Tanrı'da şifa bulmanın bir diğer yolu söz ile beslenmektir. Süleyman'ın özdeyişlerinde 4-22 ayetlerinde Tanrı'nın sözleri için şöyle der. Çünkü onları bulanlar için yaşam, bedeni için şifadır bunlar. Tanrı'nın sözü ruhsal bir ilaçtır. Nasıl ki doktorun verdiği antibiyotiği düzenli almanız gerekiyorsa, Tanrı'nın vaatlerini de düzenli olarak zihninize almalısınız. Kaygı hastalığının ilacı, Tanrı'nın egemenliğini hatırlatan ayetlerdir. Korku hastalığının ilacı, korkma seninleyim vaatleridir. Zihnimizi sürekli felaket senaryolarıyla, haberlerle veya olumsuz düşüncelerle beslersek ruhumuz hastalanır. Ama zihnimizi yukarıdaki gerçeklerle yıkarsak içsel huzurumuz artar. Pavlus'un dediği gibi, düşüncelerinizi yenileyerek değişin. İyileşme düşünce yapısının değişmesiyle başlar. Fiziksel şifa konusunda da dengeli bir imana sahip olmalıyız. Tanrı mucizeler yaratan Tanrı'dır ve bugün de iyileştirir. Yakup 5:14 ayetinde şöyle söyler. İçinizden bir hasta mı? Kilisenin ihtiyarlarını çağırsın. Rabbin adıyla üzerine yağ sürüp onun için dua etsinler.
Hasta olanların kilise ihtiyarlarını çağırmasını ve imanla dua edilmesini söyler. Ancak Tanrı bir otomat makinesi değildir. Düğmeye basınca istediğimizi vermez. O egemen Rab'dir. Bazen anında iyileştirir, bazen zamanla ve tıbbi süreçlerle iyileştirir. Bazen de iyileştirmez ve bizi o hastalıkla cennete alır. Hangi yolu seçerse seçsin o iyidir. Şifayı putlaştırmamalıyız. İyileşmekten daha önemli olan şey şifacıyı tanımaktır. 10 cüzamlı iyileşti ama sadece biri dönüp İsa'ya tapındı. Diğer 9'u bedenen iyileşti ama ruhsal olarak eksik kaldı. Bizim arzumuz o bir kişi gibi iyileşsem de iyileşmesem de seni seviyorum Rab diyebilmektir. İçsel huzurun en büyük düşmanı kontrol etme arzusudur. Hayatımızı, çocuklarımızı, işimizi veya geleceğimizi kontrol etmeye çalıştığımızda taşıyamayacağımız bir yükün altına gireriz. Çünkü biz Tanrı değiliz. Her şeye gücümüz yetmez. Kaygı aslında Tanrı'ya güvenmiyorum, işimi kendim halletmeliyim demenin kibarca bir yoludur. Huzur, kontrolü bırakmaktır. Rab, bu durum beni aşıyor, dümene sen geç demektir. Petrus, 1. Petrus 5-7 ayetlerinde şöyle söyler. Bütün kaygılarınızı ona yükleyin. Çünkü o sizi kayırır. Buradaki yükleyin kelimesi bir çuvalı sırtından atar gibi fırlatıp atmayı ifade eder. Sürekli acaba ne olacak diye düşünmek yerine Rab biliyor ve onun planı iyidir diyerek dinlenmek ruhun ilacıdır. Şifa için dua edip beklediğimiz o ara dönem iman hayatının en zorlu sınavıdır. Çoğu zaman neden hemen değil diye sorarız. Ancak Tanrı bazen bizi iyileştirmeden önce bizi o hastalığın içindeyken büyütmeyi seçer. Çölde yürürken su ararsınız. Bu doğaldır. Ama Tanrı bazen suyu hemen vermez. Bunun yerine size kaktüsün içindeki suyu bulmayı veya sabah çiğiyle doymayı öğretir. Bu karakterin derinleşmesidir. Kronik ağrılar çeken, engelleri olan veya psikolojik mücadeleler veren imanlıların genellikle Tanrı'yı diğerlerinden çok daha derin tanıdığını görürsünüz. Çünkü onlar Tanrı'ya ihtiyaçtan öte nefes gibi bağlanmışlardır. Bekleme odası boşa geçen zaman değildir. Orası imanın saflaştığı, sabrın çelikleştiği yerdir.
Eğer şu an o odadaysanız sadece kapı ne zaman açılacak diye bakmayın. Rab, ben buradayken bana ne öğretmek istiyorsun? Seninle nasıl daha derinleşebilirim diye sorun. En güzel çiçekler bazen en kurak topraklarda, beklemediğimiz anlarda açar. Kontrol etme hastalığımızdan şifa bulmak, yarınlarımızı ve sevdiklerimizi Tanrı'nın ellerine tam bir teslimiyetle bırakmak için dua edelim. Onun babalığına güvenerek kaygı yükünü omuzlarımızdan atalım. Ya Rabbi İsa'm, her şeye gücü yeten Tanrımız, Yüce Efendimiz, senin adını övüyoruz. Göklerdeki babamız, senin huzurunda sana dua ediyoruz Ya Rabbi İsa. Tanrım, biz kontrol etmek istemiyoruz Tanrım. Hayatımızın her alanında Tanrım kontrolcü bir şekilde yaşamak istemiyoruz. Çünkü Tanrım, kontrol edemediğimiz zamanlarda da bu bizi ağır depresyonlara, ağır sorunlara, psikolojik rahatsızlıklara ya da başka fiziksel hastalıklara yönlendiriyor Ya Rabbi İsa. Kontrolcü ruhumuzu, kontrolcü bedenimizi senin ellerine teslim etmek istiyoruz Ya Rabbi İsa. Biz sana güvenmek istiyoruz Ya Rabbi İsa. Sensin yapacak olan demek istiyoruz. Senin ellerindedir demek istiyoruz ve biz bu senin ellerindedir sözüne de tam anlamıyla güvenmek istiyoruz Ya Rabbi İsa. Bugün Tanrım çocuklarımızı, yakınlarımızı, evlatlarımızı, geleceğimizi, işimizi, hayatımızı senin ellerine teslim etmek istiyoruz Ya Rabbi İsa. Çünkü her ne olursa olsun sen iyisin ve sen bizim için iyi olanı düşünürsün Ya Rabbi İsa. Senin görkemli ve yüce adınla dua ediyorum. İsa Mesih'in adıyla amin. Topluluk içinde olmak da şifanın bir parçasıdır. Yakup 5-16 ayetlerinde bu nedenle şifa bulmak için günahlarınızı birbirinize itiraf edin. Birbiriniz için dua edin. Doğru kişinin yalvarışı çok güçlü ve etkilidir der. Yalnızlık yaraları derinleştirir. Şeytan yaralı hayvanı sürüden ayırıp yalnızken avlamak ister. Birbirimizin yükünü taşımak, acılarını dinlemek, birbirimiz için dua etmek, Tanrı'nın iyileştirici gücünün akmasını sağlar. Bazen Tanrı şifayı bir kardeşinizin duasına, teselli sözüne veya sarılmasına saklar. Gurur yapıp benim kimseye ihtiyacım yok demek, şifaya kapıyı kapatmaktır. Kırık parçalar ancak bir araya geldiğinde bütünleşir.
Tanrı'nın huzuru aynı zamanda kutsal ruhun meyvesidir. Yani bu huzur dışarıdan empoze edilen bir duygu değil, içeriden büyüyen bir karakterdir. Asmaya, yani İsa'ya bağlı kaldıkça onun öz suyu bize akar ve doğal bir huzur meyvesi veririz. Bu huzur o kadar güçlüdür ki Pavlus ve Silas'ı zindanda ilahi söyletebilir. İstefanos'u taşlanırken melek gibi parlatabilir. Dünyanın anlayamadığı şey budur. Bu adam her şeyini kaybetti. Nasıl hala gülümsüyor? Cevap basittir. Onun hazinesi dünyada değil, göklerdedir. Ve o göklerdeki hazineye hırsız giremez, pas çürütemez. Kaybetme korkusu olmayan bir insanın huzurunu kimse çalamaz. Ve nihai şifa, Hristiyan inancının en büyük umudu budur. Bu dünyada ne kadar iyileşsek de bedenimizin bir gün ölecektir. Lazarus dirildi ama sonra tekrar öldü. Bu dünyadaki şifalar geçicidir. Birer işarettir. Ama o büyük gün geldiğinde, yani yaratılışta, Tanrı her gözyaşını silecek. Artık ölüm olmayacak. Yas, ağlayış, acı olmayacak. Kör gözler sonsuza dek açılacak. Topal bacak göklerde koşacak. Depresyonun ağır bulutu sonsuza dek dağılacak. Bizim asıl şifamız diriliş bedenine kavuştuğumuz o gündür. Bu dünyada kırık testi gibiyiz. Su sızdırıyoruz, çatlıyoruz. Ama usta çömlekçi bizi yeniden kusursuz ve ölümsüz bir şekilde yapacaktır. Bu umut bugünkü ağrılarımıza dayanma gücü verir. Acı son değildir, sadece bir süreçtir. İsa Mesih Yeşaya peygamberin dediği gibi, acıların adamı oldu, hastalığı o tanıdı. Neden? Bizim acılarımızı anlamak ve yüklenmek için. O çarmıhta sadece günahlarımızı değil, hastalıklarımızı, travmalarımızı ve reddedilmişliğimizi de taşıdı. Yeşaya 53:5 ayetinde şöyle der. Oysa bizim isyanlarımız yüzünden onun bedeni deşildi. Bizim suçlarımız yüzünden o eziyet çekti. Esenliğimiz için gerekli olan ceza ona verildi. Bizler onun yaralarıyla şifa bulduk.
Bu ayet geçmiş zaman kipindedir. Yani şifa göksel hesapta zaten sağlanmıştır. Bizim görevimiz imanla bu gerçeğe uzanmak ve onu hayatımıza davet etmektir. Bazen bu şifa bir anda gelebilir. Bazen bir ömür boyu sürer. Ama kaynak her zaman odur. Gözlerimizi geçici acılardan kaldırıp sonsuz şifa umuduna dikmek için dua edelim. Çarmıhta bizim için bedel ödeyen, acılarımızı yüklenen İsa'ya şükredelim ve onun tamamlanmış işinde dinlenelim. Ya Rabbi İsa, her şeye egemen Tanrımız, sen şifa kaynağısın, şifa verensin, şifa sağlayansın. Tanrım, biz yüreklerimizde, bedenlerimizde, Tanrım sana dönüyoruz. Ve senden diliyoruz Ya Rabbi İsa, sen bize şifa veren Tanrısın, sen ver diye dua ediyoruz Tanrım. Ve Tanrım, şifa alamadığımız zamanlarda bile senin adına şükürlerimizi sunabilen, sana şükredebilen insanlar olmayı diliyoruz Ya Rabbi İsa. Şükür sebebimiz sadece aldığımızda olmamalı Ya Rabbi İsa. Paramız olduğunda, iyi olduğumuzda, mutlu olduğumuzda değil Tanrım. Acılar içinde olduğumuzda, hastalıklar çektiğimizde de Tanrım sana şükür edebilmeyi diliyoruz. Ve Tanrım, ben şimdi şükrediyorum Ya Rabbi İsa. Senin varlığın için şükrediyoruz. Senin lütfun için şükrediyoruz. Senin sevgin için şükrediyoruz. Bizim için geldiğin için şükrediyoruz. Ve Tanrım, bizim için öldüğün için ve tekrar gelecek kral olduğun için sana şükrediyoruz. Senin yüce ve görkemli isminle dua ediyorum Ya Rabbi İsa. İsa Mesih'in adıyla. Amin. Bugün belki doktorlar size umut yok demiş olabilir. Belki yıllardır dua ettiğiniz konu değişmemiştir. Belki ruhunuzdaki karanlık hiç dağılmayacak gibi geliyordur. İlyas peygamberi hatırlayın. O da canımı al Rab, artık yeter demişti. Ama Tanrı onu orada bırakmadı. Ona dokundu, onu besledi, dinlendirdi ve ona yeni bir görev verdi. Tanrı'nın işi sizinle bitmedi. Sizin hikayeniz hastalık ile bitmeyecek. Tanrı'nın görkemi ile bitecek. İster bu dünyada iyileşerek, ister onun huzuruna giderek zafer sizindir.
İçsel huzur bir karar vermektir. Endişe bir sandalye gibidir. Sizi sürekli sallar ama hiçbir yere götürmez. İman ise sizi alır ve Tanrı'nın kucağına taşır. Bugün o sandalyeden kalkın, televizyonu kapatın, gürültüyü susturun ve sessizlikte onun benimlesin diyen sesini duymaya çalışın. Şifa o sesin içindedir. Sevgili dostlar, bugün Tanrı'da şifa ve içsel huzur üzerine düşündük. Unutmayın, en sağlıklı insan bedeni turp gibi olan değil, ruhu Tanrı ile barışık olandır. Belki bedeninizde bir diken ile yürümek zorundasınız. Ama yanınızda yürüyen o, dikenden taç giymiş kral ise her adımınız lütuftur. Büyük Hekim İsa Mesih'in şifası bedeninize, esenliği ruhunuza ve umudu yarınlarınıza dolsun. Bir sonraki yaşam nefesinde yeniden görüşünceye kadar onun huzurunda dinlenin. Çünkü o sizin çobanınızdır ve hiçbir eksiğiniz olmayacaktır. Esenlikle kalın.